Pastörizasyonu tamamladım. on sekiz nokta altı dereceye getirdim. Şimdi otuz beş litrelik yayık makinesinde direktman sütten. Bu jersey sütü. Bakalım jersey'den ne kadar yağ alacağız altı litresinden. altı litre süt koydum. Zaten bu makinenin minimum değeri altı litre. Yalnız köyden aldığım sütlerde hiç böyle bir şey olmuyordu. Bunu marka olarak aldım. Fakat dibine bakın, tuttu. Buradaki sütçülerden aldığım sütler gibi dibi tuttu bunun. Ürün bu. İki tane üç litreden altı litre. Şimdi makinenin kapağını kapatıp çalıştıralım. Saate bakıyorum. on sekiz yirmi. Şimdi yirmi dakika falan oldu. Bir durduruyorum. Bakalım. Yağ birikmiş mi içine? Evet bakın. O kapak da yağ içinde, yerlere de dökmüşüm. Bakın yanlarında da yağ tuttu. İçinde de var. Ama tabii ki bu bir jersey için ideal midir bilmiyorum. Gayet güzel şu anda gözüken yirmi dakikada. Bir süre daha çalıştırmayı düşünüyorum. yirmi dakika daha çalıştırmayı düşünüyorum. otuz dakika oldu. Durduruyorum. Yağ miktarı yine kenarlarda aynı. İçinde çoğalma var mı bilmiyorum. Sanki yine aynı gibi. Bir on dakika daha karıştırayım bakayım. Tam kırk dakika oldu. Şimdi kapatalım. Evet, şimdi bir toplayalım bunları, bir bakalım. Yani oluru bu kadar çıktı. Pastörize yaptığımız kabın içine soğuk su koydum. Şimdi şu yanlarındakileri temizleyeyim. O içindekileri de alacağız.
Öldü onlar.
Şimdi şunları da şöyle dökeyim soğuk suyun içine.
İlk önce şu incesinin detaylarını bitireyim. Bu kenarlardan da içine dökülenler dökülsün. Artık içindekileri alalım.
Evet işte böyle böyle götürmüşler. Bak kesin bu şey oluyor.
Hepsini kullanmayacağım, alacaklarımı alacağım. Şimdi bu süzgecin içindeki yağ da boşa gitmesin. Bunu da yemeğin içine daldıracağım. Şöyle yemeği karıştıracağım. Şimdi bunu suyunu değiştirelim. Bu ayranı deniyor buna. İçinde süt var. Ee, yani ayrandan, yoğurttan yaptıkları zaman ayran deniyor ama biz tabii ki sütten yaptığımız için ben YouTube'da böyle bir video görmedim.
Olmasın zaten.
Sütten hiç yapan görmedim bu şekilde yayık makinesinde. Ama demek ki oluyormuş gördüğünüz gibi. Ee, bunun içindeki sütü iyice çıkartacağız. Bunun suyu iyice berraklaşana kadar yıkayacağız bunu. Yıkama dediğimiz şey de böyle eze eze katlıya katlıya içindeki tüm sütün kalıntısını yok edeceğiz.
Kendim buldum. Sen de kendin buluyorsun yani. Sendeki daha farklı
Ve de su soğuk olduğu için e, tereyağı birazcık da sertleşecek, kendine gelecek.
şeyler.
Çok gevşekti.
Çıkarmışım bu kadar.
Çok süt veren hayvanın yağı
Konuştum.
az olur. Az süt veren hayvanın yağı çok olur. Şimdi bu suyu da dökelim.
Şimdi su epey berraklaştı. Artık başka su yıkamaya gerek kalmadı. Evet, şimdi tereyağı ben streçleyerekten yapıyorum. Ee, öyle kahvaltı kaplarına falan filan koymuyorum. Bizim bu mutfakta başka işler de oluyor. Bakın burada boya malzemeleri, resimler. Şimdi bunu şöyle bölelim. Bu bir. Şimdi üçüncü paket de yapayım. altı litre sütten dört paket yağ çıktı. Şimdi tartıya koyalım bakalım kaç gram gelecek. iki yüz bir gram. altı kiloda iki yüz gram yağ aldım. Şimdi burada üç litreden altı litre, altı litreden iki yüz gram yağ çıkması demek yüzde üç nokta üç yağ çıkması demektir. Fakat burada yüzde beş yazıyor bu markada. En düşük yağ veren hayvan Holstein. En cıvık sütü o verir çünkü. Onun bile yüzde üç buçuk yağ veriyor. Yani bu yüzde üç nokta üç çıktı. Yani bir jersey özelliği yok bunda. Çünkü jersey'in özelliği yağının fazla olması, proteinin fazla olması. Proteinini ölçemedim ama e, yağ düşük. Saklama şeklim de şöyle benim. Bu yaptıklarımı şuraya dolabın içine kenara koyuyorum. Yani difrize. İhtiyacım oldukça tane tane alıyorum. Aydın Artır'la farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.